Selamlar. Son videom dışında adam akıllı video çekemedim. <clears throat> Bunun sebebi evde internet yoktu. Kendi internetimle de video atmak tabii ki de çok fazla şey yapardı. Bir de kolum kırık olduğu için bu zamanlar çok da video çekmek istemiyorum. Sağ elim kırıldı. Bu yüzden zaten sağ alak olduğum için öyle işte. <clears throat> Zorlanıyorum çok şeyde. İlk önce şu dükkanı ben bir alayım. Size güzel bir video çıkartacağım çünkü bugün. Ha bu arada 10.000 kupa oluşumuzu videoda yapmak isterdim. De yani sıkıntıdan oynadım bir iki maç. Bir baktım 10.000 kupa olmuş. Bakalım şeyler hiç beğenmedim. Şimdi bu maç bir tık daha kupa kas ay şey maçı. Dur lan konuşamadım. Bu video daha çok kutu açılımı videosu olacak. Haydi ilk kutumuzu açalım. Çöp çıktı ama olsun. Hadi diğer kutularımızı da açalım bari. Ne oluyor ya? Hı. Hadi abi bundan bir... Ama bunlar zaten çer çöp yani. O yüzden çok da bir şey beklemiyorum. Her seferinde en yukarı atacağım mı sen böyle? Abi inanamıyorum. Hiç şansımız yok. Bakalım kaç bin altın veriyor. 4400. Bu da çok kötü ya. Hasbinallah. Neden böyle oldu anlamadım. Bir dakika. Hadi. Hadi aslanım benim. 2 yıldız, 2 yıldız ben. 5000 golda çıktık hadi. Şansımız arttı belki de, bilemem. 3 yıldıza dön lan bari. Belki bir emoji verirsin. Hayır, güzel sandıktan açıyorum bir de. Kötü sandık değil ki bu. Abi hadi bir emoji be. Oo. 3 tane anka. <clears throat> Ya bu sonuncusu bir tek güzeldi. Onun dışındakilerin hepsi çok kötüydü. Bakalım bundan. Bundan da 4200 aldın. Böyle bir iki maç atalım, şu 4 tanesini de açayım sizinle birlikte. <clears throat> Ayrıca klanımız da bu. Hala gelmek isteyen varsa gelebilir. Bir iki sohbet dönmüş orada. Neyse hadi başlayalım ilk maçımıza. Artık 10.000 kupa üstü olduğumuz için böyle kupa 15.000'e elimizden geldiği kadar ciddi kasmaya çalışacağız. Ama tek elle cidden oynamak zor çünkü telefon ne kadar büyük olursa o kadar iyi. Logbait mi? Evet, logbait geldi şansımıza ne diyeyim. Ama o Valkür'ü abi logbait kadar salak saçma. Yeteneksizler işte ya, yeteneksizler.
Lan vurdu ya. O kuleye vurur mu ki? Uf, ana karaktersini yaptı pezevenk. Buna küçük saldırılarla vuramayız. Logbaitçiler genelde böyle hayvan gibi bir atakla vurabilirsin. Roketi var doğru lan, unuttum ben onu. Ya atmayacağım. Abi ben neden bu kadar zorlandım ya? Bir dakika. Tam telefon tek elle tutuyor olabilirim de. Tüm bu kadar zorlu değildi benim için. Şöyle bir fişekçi. Kuleye vur kuleye. Aslanım benim. Abi sen onu kesersen var ya senden daha hiçbir şey istemiyorum. Abi fişekçi böyle bir karakter işte. Mega atmak istemiyorum ama evrimin de dönmesini istiyorum. Mega atarsak zorlanırım. Bir de en arkadan kesinlikle ama kesinlikle cadı atmamam lazım. Şuradan bir cadı. Bakın şimdi. Bunu yaptım diye adam evet bunu atmaması nasıl mı? Atmaması gerekiyordu. Ben böyle öğrenmemiştim. Vur abi artık. Yok artık ya. Bir dakika dönmeden böyle bir şey yapsam. Döner mi? Hadi lan. Hı, ağzına sıçtım seni. Kaçarın yok abisi. Tankla lan onu. Abi ben seni boşuna mı önden gönderdim? Oy! Vur lan kuleye. Adamım benim be. Adamım benim. Çok iksir harcadı. Roket atacak kadar iksir yok şu anda. Abi var ya Logbait'e karşı bütün beynimizi... Nasıl lan? Nasıl olabiliyor böyle bir şey? Logbait'e karşı bütün ya beynimizde kalan son nöronları bile harcıyoruz. Ona rağmen adamın sadece yaptığı şey neydi onun adı? Cehennem kulesi atmak. Felaket kulesi pardon. Abi yetenek gerektirmiyor ki deste. Az bir şey arkadan şey. Çok güzel oldu bu. Hadi bakalım bunu nasıl savunacaksın köpek herif seni. Oh döşe döşe döşe. Döşe aslanım benim, aslanım benim döşe. Hiç utanma çekinme. Burada yeteneksiz bir ibne var çünkü karşımızda. Abi seni tek elle yeniyorum, ağla kudur köpek. 10.000 kupayı da tek elle kastım bu arada. Zaten bu şey yeni oldu ya. Elim daha yeni kırıldı. Bolu'ya gitmiştim. Bolu'da kırdım elimi mal. Abi şu evet. Hay ananı. Saçmalık yaptım. İkisini birden kesecek. Çok rahat kesecek hem de zorlanmayacak bile.
Bittin. Salak. Ya anlattım sana 50 kere oradan bunu atmaman gerektiğini sana 50 kere anlattım bak. Ay anneni. Görüyor abi, her türlü görüyor ya. Eyvah eyvah. Ne yapacağım? Allah'tan hepsi sadece ve sadece şeye vuruyor. Aslında bunu zorla... <clears throat> Bir dakika. Heh, geri zekalı kaçırdı. Ya ne yapacağım abi? Hay ananı satayım ya. Tek el oynama sorunu sorunsalı. Hay ananı. Abi orada var ya, tutabilseydim telefonu adam akıllı. Neyse roket çevireceğim. Hayır roket değil pardon. At, anlamadım sanki salak geri zekalı sen ha, bitti maç. Köpeğin evladı. Oh be, logbitçileri de işte böyle. Neyse kötü söz kullanmayalım. 150-150 çok iyi artıyoruz ya, mükemmel bir şey. <laughs> Çok güzel bir şeymiş bu ya. İşte bu olunca sinirleniyorum ben abi. 4 yıldız o kadar uzun zamandır gelmiyor ki cidden ya. Belki bu videoda 12.000 kupa olabiliriz. Ay pardon 11.000. Abi bir sürü kutu açıyoruz ya. Uf. Tamam Supercell'e sesimizi duyurttuk da oha. Ya neden buz ruhunu veriyorsun 1800 tane ya? <clears throat> 16 seviye geliyor bu arada. Ya bu videoda çok şey oluyor. Bunların hepsi gidecek. Bu kitapların ve elit kartların hepsi gidiyor arkadaşlar. Neyse hadi bir maç daha atalım. Toplam 3 maç daha atacağım. Ondan sonra video kapanır abi. Şöyle bir şansımızı deneyelim. Herhalde bu da logbait değildir. Atmamak da iyi yapmışım. Ne yapabiliriz bunu? Güzel. Yavaşından fişekçinin evrimini döndürmeye çalışacağım. Oo, kartopu atması güzel oldu. Madem o hata çıkmıyor. Köpek işte köpek. Ha ana kule aktivasyonu yaptıramadı. Artı 3 iksir, bir dakika. Keşke o Tesla yapmasaydım da. Bilemezdim ki onun böyle bir şey yapacağını. Oo arkadaşlar bir aksilik çıktı pardon ya.
Uf, bir dakika, çok zorlandım burayı yaparken. Arkadaşlar sağ elimde tek oynatabildiğim uzulum baş parmağım, tamam mı? Onu da kullanması zor. Dur ya, Tesla'ya atmayacağım. En arkadan bir mega. Gördüğüm üzere mega'yı tutabilecek çok da abartılı bir kartı yok. Bu nedenle mega atmak mantıklı. Ay ananı, elim kaydı. Harbici elim kaydı ya. Allah kahretmesin. Al işte. Neyse, olur arada olur. Uf, çok iyisin lan. Of, sen çok gerizekalı bir insansın ama. Bir dakika, o zaten oraya vuramaz. O zaman kontrol atağa çıkayım. Mega Knight. Tesla atar mı? Şu anda atarsa ama direkt heba olur. Abi nasıl atabiliyorsun ya? Sen beynin hangi kısmını kullan? O cadıya çarpmadın değil mi? Ya abi ama var ya. Şu anda var ya fazladan 5 iksir adamın geliyor yani. Çarpsaydı ölmüştü çünkü. Uf, çok fena hasar yedik, Allah kahretmesin. Ya benim salaklığıma değil yani. Elim çarptı. 400 mü vuruyor lan bu? Pezevenke bak, 300-300 vuruyor. Evet, atak için Tesla. Ama mantıklı oluyor bazen, bilmiyor olabilirsiniz de. Şu <laughs> okuları çok güzel kullandırttırıyorum elemana. İki Tesla'sı da yok oldu. Bir dakika, bunu atak için kullanmalıyım. Ya Mega ile atak yapmak istemiyorum ama şu anki durumumda başka yapabilecek hiçbir şeyim yok. Bir de sanki zaten aldım bu maçı ya. Daha oynamaya gerek yokmuş. Elemanın salaklığı. Heh. Oo, bir dakika, çok büyük bir yanlış yaptım. Oklarını kullanmamıştı çünkü. Arada biz yanlış yapacağız da bu oğlum. Ama oklarını bilerek sakladı zaten. O kadar atmadıysa oklarını. Bir daha ben o evrimi kullanana kadar atmazdı zaten. Bam. Uf, çok güzel. İkinci Tesla hiç sorun değil bak. Sadece şu anda bize adam kart biriktirtiyor. Başka hiçbir şey yaptığı yok.
Cadının kendisine vurma abi. Salaklığıma yandım ya. Oğlum bu nasıl bu kadar çok arkada biriktiriyor ya? Ha siktir, ne yapacağım ben ona? Acilen alev topu. Alev topu gitmezse buraya var ya hiçbir şey kalamaz. Oo, bir dakika. Abi nasıl hala anın? Ya var ya. İki elle oynayacaktım. Görecektin ne benimkini. Yok abi yok ya. Benim hiçbir suçum yok. Tamamen kısıtlamalardan dolayı böyle oldu. Eksi 150 yedik ya. Uf. Bak eksisi de güzel veriyor yani. Bir maç daha atalım ya. Kararsız kaldım ama. Ya tam güzel yüksek kupalara kartlarımı maxlayacağım. Oyun 16 level getirdi ya. Allah'ım yarabbim. Elimizde atak kartı olmadığı için tamam. Bu güzel. Ana kule aktivasyon yapacağım. Bakın böyle hiç kuleye şey yemiyorsunuz. Üf Allah. Aa mega atabilirdim. Oo abi internet yapma. Yapma, ne oldu bir anda ya? Ama yapma işte ya. Bir maçta olmasın şöyle bir şey. Klem gitti ya. Tomruk da geç düştü. Ya salayım bu maçı ya. Cidden bazı güçler benim tamamen oynamamı istemiyor. Ona rağmen öndeyiz ya. Daha doğrusu topçu birliği kullanıyor. Adam zaten canı çok az. Topçu birliğinde cadı iş yapar aslında ama. Bu eleman pezevenk bence. Çok hızlısından kesmemiz lazım o cadıyı. Yoksa sonu kötü olur yani. Abi cadıyı hızlısından keseyim dedim de bu evrimli ölmüyor işte. Ölmüyor bak. Öl artık öl ah be. O vuracak. Ona yapacak hiçbir şeyim yok. Kontra atak. Ya da siktir et, ben de kontra atak. Ama var ya şu ana kule aktivasyonu o kadar işime yaradı ki bu maç. Bu kule gitmiş ne olmasaydı. Çok çok rahat söylüyorum bunu. Fıçısı var mıydı bunun? Yoktu ya. Her maçta fıçı mı? Onunla mı uğraşacağız?
Vurdurtmuyor bile. Abi şu alev topunu yetiştirebilsem. Aile boyu alev topu. Aa bir dakika değilmiş. Bir dakika. Bunu korumam lazım bu çünkü dünyanın en güçlü ürünlerinden bir tanesi. Gitti. Gider tabii. Fıçısı varmış ama bu mal çok kullanmadı işte bu fıçıyı sebep. Bir söyleyeyim mi o elimde baya güzel hasar yerdik. Tomruk olmasaydı. Evet. Bu elemanı da domalttığımıza göre. Güzel maçtı ya. Keyif aldım. Yani bu kadar büyük hatalar yaptığıma rağmen bu eleman beni yenemediyse bence 10.000 kupayı hayatta hak etmiyor. <clears throat> Çünkü arkadaşlar bakın tek el oynamama rağmen ben o son 9980 kupalarda falan yani son bir maç kalıyor kaybediyorum. O durumlarda var ya kusursuza o kadar yakın oynuyorum ki yani pro oyuncu gelse diyecek senin bu kupada ne işin var? Aa bunun 2 günü kalmış. Alırız gibi ya. 10 elmasımızı aldık. Kutuda hiçbir şey çıkmadı. İki kutu daha alırım diyeceğim de. Hiçbir şey çıkmayacak ki arkadaşlar. Boş verin ya. Bu videoda bu kadar olsun. Haydi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça